Merhaba arkadaşlar, Eftelyanin Mekikleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle motif yapımı değil de fiyatlar konusunda yardımcı olmaya çalışacağım. Benim vereceğim fiyatlar, siz de aynısını vermek zorunda değilsiniz. Ben sadece size yardımcı olmak amaçlı bu videoyu çekiyorum. Çünkü çok mesaj aldım bu konuda. Bu modelim, ben bunu havlu kenarı olarak yaptım ama hani sadece havlu kenarıyla sınırlandırmak doğru olmaz. 75 TL diyorum metresini arkadaşlar. Böyle bir havlu kenarı modelim var. Bunun metresine 70 TL diyorum. Ve dolgulu bir modelim var. Bu dolgu yapımı çok zaman alıyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bize kolay oluyor diyorlar ama ben çok zorlanıyorum. Zorlanıyorum derken zamanımı çok alıyor. Bu modelin metresine 90 TL diyorum. Şöyle bir havlu kenarı modelim var. Bu modelimin metresine 60 TL diyorum. Yine böyle bir modelimiz var. Metresine 60 TL diyorum arkadaşlar. Yine böyle bir modelim var. Bunun metresi de 60 TL arkadaşlar. Şöyle bir modelimiz var. Bunun metresi 75 TL. Şimdi yazma kenarı olarak modellerimize geçelim. Söylediğim gibi benim verdiğim fiyatlar sadece size fikir amaçlı olsun. Çünkü bazen bir modeli arkadaşlarla toplanıp fiyatını arttırabiliyoruz. Veya yüksek olan bir motif sipariş almadığımız zamanlarda tekrardan düşürebiliyoruz. Yani siz bana bu fiyatı vermiştiniz ama daha yüksek söylüyorsunuz orada veya da bana yüksek söylediğiniz ama videoda daha düşük diyebilirsiniz. Doğrudur. Ama o da sipariş durumuna göre arkadaşlarla ayarlıyoruz biz. Bu motifimin 4 kenarına 140 TL diyorum arkadaşlar. Bu şekilde sık olursa. Dolgu bir model ve sürekli ipi takıyoruz, tekrar kesiyoruz. O yüzden zaman alıyor. Şöyle bir modelimiz var. Metresine 40 TL diyorum arkadaşlar bu motifin, modelin. Dolgu bir modelim var. Bu modelimin metresine 60 TL diyorum. Şöyle bir modelim var. Mesela bu modelimin metresine 40 TL diyordum. Hani sipariş alamadım. Yüksek geldiği için metresine 35 TL'ye düşürdüm. Anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Yani size ben bir fiyat verdiysem, videoda farklı verdiysem tabii ki sipariş alıp alamamaya göre tekrardan düşürebiliyoruz fiyatı.
Bu modelimizin metresi 35 TL arkadaşlar. Hepsi dolgu gidiyor çünkü. Şöyle bir modelim var. Bu modelin metresi 30 TL. Şöyle bir modelim var. Bu da aynı model fakat şeyleri farklı, sıklıkları farklı. Bu modelimde 100 TL yapıyorum. Yani metresi 25 TL. Şöyle bir modelimiz var. Metresi 35 TL arkadaşlar. Hepsi dolgu gidiyor. Bunun arkasını çok merak etmiştiniz. Ben motifi yapıyorum. Yaptıktan sonra iğneyle siyah yerinden dikiyorum arkadaşlar. Ama bundan sonra tabii ki böyle dikmeyle uğraşmayacağım de eklerken arkasından ekleyip gideceğim. Mekikle ekleyip gideceğim. Bunu ilk öğrendiğimde yaptığım için biraz zor oldu. Şöyle bir modelim var. Bilenler bilir. Bu modeli ben kendime diye başlamıştım. Fakat yapamadım. Her zaman kendime başlıyorum diye başlıyorum ama olmuyor siparişlerden. Metresi 35 TL. Motifim 1,5 TL adeti arkadaşlar. Şöyle bir havlu kenarım var. Buna da 70 TL diyorum metresine. Dolgu modelim. Sürekli yaptığım ve hala siparişlerim olan bir model. Bunun adetine 2,75 TL diyorum arkadaşlar. Bu da çiçekli olan. Buna da 2,5 TL diyorum adetine. Bu modelimizin adeti 3 TL arkadaşlar. Bu da kırmızısı. Şöyle bir modelim var. Mekik yapılıp kenarları iğne ile gitmiş. Bu motifimin adeti 1,5 TL. Şöyle bir modelimiz var. Bu motifimin adeti 2,5 TL arkadaşlar. Dolgu bir motif modelim. Adeti 2 TL arkadaşlar. Aynı şekilde bu dolgumun adeti de 2 TL. Şöyle çok güzel bir modelim var. Bu modelimin adeti 2 TL arkadaşlar. Son yaptığım modellerden adeti 1,5 TL arkadaşlar. Şöyle bir modelim var. Bu motifimin adeti 1,5 TL arkadaşlar. Şöyle biri dolgulu, biri dolgusuz. İkisinin adeti 1,25 TL arkadaşlar.
Kalp modeli. Arkadaşlar bu motifimin adeti 1,5 TL. Hani çok basit gibi görünebilir ama emin olun bu model beni çok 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 zorluyor. Şöyle bir modelim var. Adeti 1 TL arkadaşlar bunların. Bu modelimin de adeti 1 TL. Şöyle bir dolgu modelim var. Adeti 1,5 TL arkadaşlar bunların. Çok yaptığım bir model. Adeti 1,25 TL arkadaşlar bu modelinde. Ay yıldız modelim var. Bunun adeti 2 TL arkadaşlar. Şöyle bir modelim var. Bu motifimi ben 4 TL'ye yapıyorum arkadaşlar. Tek olursa 1,5'a yapıyorum. Şu şekilde. Şunu ben 1,5'a yapıyorum. Size çok basit gibi gelebilir ama emin olun bu çok zaman alan bir model. Lahana model. Yani pırpırları çok zaman alıyor. Bu modelimi 2,5 TL'ye yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir modelimiz var. Bu modelde kaydırma mekikle düz mekik aynı anda gidiyor. Ben bunun adetine 5 TL diyorum. Yani ütülü falan değil arkadaşlar. Modelin kendisinden dolayı böyle ütülü gibi zaten. Benim hiçbir motiflerim ütülü değildir. Çünkü düğümü sıkı attığım için ütüye gerek duyulmuyor. Bu modelim 1,25 TL arkadaşlar. Bu modelimi söylemiştim. Adeti 2 TL. Şöyle bir modelim var. Bu 120 TL arkadaşlar. Bayram şekeri 100 tanesi 45 TL. Bu şekilde olursa 120 TL dört kenarı. Böyle bir modelimiz var. Bu da 120 TL arkadaşlar. Şöyle bir modelimiz var. Bu da 1,5 TL. Size gösterdiğim, yapımını gösterdiğim çiçek modelim var. Arkadaşlar bu modelin özelliği çiçeğinin küçük olup ya yeşil kısmının önde olmasıydı. Hani bana mesaj geldi. Çok mesaj atmışsınız. Keşke bir renkli kısmı çok yapsaydınız diye. Normalde ben bunu bu şekilde yapıyorum ama model bu şekildeydi arkadaşlar. Bunu 1 TL'ye yapıyorum. Bunu 1,25 TL'ye yapıyorum.
Bu modelin de adeti 2 TL'ye yapıyorum arkadaşlar. Şöyle kelebek modelimiz var. Bu modelimin de adeti 1,5 TL. Son olarak bayram şekeri modeli, söylediğim gibi 100 tanesi 45 TL arkadaşlar. Bu motiflerin bende 3'te 1'i diyebilirim. Daha bir sürü model var. İster istemez 6 yıldan beri yaptığım model olarak koyduğum kendime bir sürü motifler vardı. Şu an revaçta olanları göstermeye çalıştım. Dediğim gibi herkesin eli birbirinden farklıdır. Yani siz benimle aynı fiyatı vermek zorunda değilsiniz. Ben size fikir olsun diye paylaştım. Fiyatlar tabii ki günceldir. Şimdi ben bu fiyatı söylüyorum. Yaza fiyatlara zam yapılabilir, arttırabilirim. Şu anlık yaptığım fiyatları söyledim ben size. Hani inşallah yardımcı olabilmişimdir. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Like'larsanız da sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.